Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugünkü birlikteliğimizde tilavet secdesi ve misafirin yani yolcunun namazı nasıl kılınmalı? Bu konular üzerinde, bu konular etrafında bir sohbet gerçekleştireceğiz inşallah. Tilavet yani okuma secdesi Cenab-ı Hakk'a bir saygının ifadesidir. Kur'an-ı Kerim'in 14 suresinde bu secde ayetleri yer almaktadır. Bunlardan birini okuyan veya işiten kimseye tilavet secdesi yapmak vacip addedilmiştir. Secde ayeti namazda okunursa değerli kardeşlerim, tilavet secdesinin namaza yapılması gerekir. Nasıl bir yol takip edilir? Secde ayetinden sonra Kur'an okumaya devam edecekse kardeşimiz, secde ayetini okuyunca hemen tilavet secdesini yapar. Sonra tekrar ayağa kalkar ve kaldığı yerden okumasına devam eder. Eğer secde ayetinden sonra okumaya devam etmezse veya en çok 3 ayet daha okuyacak ise rükû ve secdeye varır. Ayrıca tilavet secdesi yapması gerekmez. Namazda okunan secde ayetini namazda olmayan bir kimse işitecek olursa bu kimseye de tilavet secdesi yapması gerekir. Namaz kılan bir kimse namazda olmayanın okuduğu secde ayetini işitirse namazdan sonra tilavet secdesi yapması bu kişiye de gereklidir. Namazda secde ayetini okuyanın namazda tilavet secdesini yapması gerekir. Bu secde namaz bittikten sonra yapılmaz. İmam namazda secde ayetini okursa hem kendisi hem de ona uyan cemaat tilavet secdesi yapmalıdır. Tilavet secdesi namaz kılmakla mükellef olanlara vaciptir. Adet halinde bulunan veya lohusa olan kadınlara vacip değildir. Çünkü onlar namaz kılmakla mükellef değillerdir. Secde ayetinin tercümesi okunduğu takdirde de tilavet secdesi yapmak vacip olur. Secde ayetini yazmakla veya okumayarak sadece bakmakla secde yapmak gerekmediği gibi hecelemek şeklinde yani harf harf okumakla da tilavet secdesi yapmak gerekmez. Secde ayetinin cemaat içinde okunması halinde <clears throat> okuyanın ileri geçmesi ve cemaatin saf bağlaması gerekli değildir. Herkes bulunduğu yerde kıbleye dönerek secdesini yapar. Secde yapmak için hazır olmayan kimsenin yanında secde ayetini gizlice okumak menduptur kardeşlerim. Bir yerde bir secde ayetini tekrar eden kimseye bir defa secde etmek yeterlidir.
Ancak bulunduğu yerden başka bir yere giderse bir secde yeterli olmayacaktır. Hasta olan kimse tilavet secdesini ima ile yani baş işaretiyle yapabilir. İçinde secde ayeti olan sureyi veya ayetleri okuyup da secdeden kaçınmak için secde ayetini atlamak mekruh kabul edilmiştir. Namazı bozan şeyler tilavet secdesini de bozmakta ve secdenin iade edilmesini gerektirmektedir. Peki tilavet secdesi nasıl yapılır kardeşlerim? Kişi abdestli olarak kıbleye döner, tilavet secdesi niyetiyle ellerini kaldırmadan Allahu Ekber diyerek secdeye varır. Secdede 3 defa Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra Allahu Ekber diyerek secdeden kalkar. Ayağa kalkarken de Gufraneke Rabbena ve ileykel masir cümlesini veya ayet-i kerimenin bu kısmını okur. Secde bir defa yapılır. Secdeden sonra selam vermek de söz konusu değildir. Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinin 206. Ra'd suresinin 15. Nahl suresinin 48. İsra suresinin 107. Meryem suresinin 58. Hac suresinin 18. Furkan suresinin 60. Neml suresinin 25. Secde suresinin 15. Sad suresinin 24. Fussilet suresinin 37. Necm suresinin 62. İnşikak suresinin 21. ve nihayet Alak suresinin 19. ayet-i kerimesinde tilavet yani okuma secdeleri yer almaktadır. Bir de değerli kardeşlerim şükür secdesinden bahsetmek istiyorum. Kişinin sevinçli zamanlarında veya bir müjdeye nail olduğunda Cenab-ı Hakk'a verdiği bu nimetten dolayı şükretmek maksadıyla secdeye kapanması, buna şükür secdesi denilmektedir. Bu bir Müslüman mümin için müstehap ve sevaplı bir amel olarak görülmüştür. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabe-i kiram efendilerimiz sevinçli bir haberle karşılaştıkları zaman şükür secdesi yapmışlardır. Nasıl yapılır şükür secdesi? Şükür secdesi yapacak kimse kıbleye yönelir. Allahu Ekber der, secdeye varır. Secde Cenab-ı Hakk'a hamd ve şükreder, tesbih getirir, sonra tekbir getirerek kalkar ve böylece şükür secdesini yapmış olur. Namazı mütakip şükür secdesi yapmak mekruhtur. Çünkü yapıldığı takdirde bunu bilmeyen kimseler sünnet veya vacip zannedebilirler. Evet, <clears throat> diğer bir önemli başlığımız konumuzda değerli kardeşlerim, misafirin yani yolcunun namazı. Sefer kelimesi sözlükte yol almak demektir. Misafir de yolcu anlamına gelen bir kelimedir. Dini bir terim olarak misafir, Normal yürüyüşle en az 18 saatlik yol almak demektir. Bir insan ortalama günde 6 saat yürüyebileceği için 3 güne tekabül eden 18 saatlik yol, yani diğer bir ifadeyle 90 kilometreye ulaşan bir yolculuğa çıkan kimse misafir sayılır değerli kardeşlerim. Dinen bir kimsenin misafir olabilmesi için 90 kilometrelik bir mesafeye yolculuk yapmalı efendim ve 15 günden az kalmaya niyet etmelidir. Bu mesafeyi herhangi bir vasıta ile ve kısa zamanda giden kimse de misafir hükümlerine tabirdir. Yani uçak, otobüs, tren vesaire özel araçla 90 kilometre yol gidiliyor ve 15 günden az kalmak niyetiyle gidiliyorsa efendim kişi bu durumda da misafir sayılmakta ve namazlarını ona göre kılması gerekmektedir. Evet, 90 kilometreden az bir mesafeye yolculuk yapan kimse misafir olmadığı gibi evinden çıkarken en az 90 kilometre uzağa gideceğine niyet etmeyen ve fakat bu kadar veya daha fazla yol giden kimse de misafir sayılmaz. Örneğin herhangi bir kimseyi takip için bir kimse yola çıksa evinden çıkarken nereye kadar ve kaç kilometre gideceğini bilmediği için 90 kilometreden fazla diyelim 100 kilometre, 200 kilometre yol alsa bu kimse yine misafir olmaz. Ancak memleketinden çıkarken 90 kilometre veya daha fazla bir mesafeye gideceğine niyet ederse ve bu niyetle yola çıkarsa bu kimse misafir olur. Yola çıkmadıkça sadece sefere niyet etmekle kişi misafir olmaz. Misafir olan bir kimse bulunduğu yerde ikamete niyet ederse artık mukim olur, namazlarını ona göre kılmalıdır. 90 kilometre veya daha fazla mesafede bir yere gittikten sonra orada en az 15 gün kalmaya niyet edilmedikçe misafirlik devam eder. 90 kilometre gitmeden geri dönmeye karar veren veya ikamete niyet eden kimse mukim olur. Bu kimse misafir seferi olmaz. Misafirlikle ilgili hükümleri daha iyi anlayabilmek için bu konunun odak noktasında olan kavram vatan kavramıdır. Dinimize göre kişinin üç türlü vatanı olabilmektedir kardeşlerim. Vatanı asli denilen, asıl yurt denilen vatan bir insanın doğduğu veya evlendiği yahut da geçimini sağlamak için göçüp yerleştiği yer şeklinde tarif edilmiştir. Vatanı ikamet ise bir insanın yerleşmek maksadı olmadan bir yerde en az 15 gün veya daha fazla süreyle geçici olarak kalmaya niyet ettiği yer manasına kullanılmıştır. Vatanı sükna ise insanın 15 gün dolmadan ayrılmak üzere bulunduğu yer şeklinde tarif edilmiştir.
Bir insan asıl vatanı olan doğduğu yerden geçimini sağlamak için bir başka yere yerleşirse artık doğduğu yer kendisi için vatanı asli olmaktan çıkar. Onun vatanı aslisi yerleştiği bu ikinci yer olur. Bu kimse yerleşmiş olduğu yerden doğduğu yere gidecek olursa orada 15 günden az kalmaya niyet etmesi halinde misafir sayılır. Bunu şöyle bir örnekle açıklayalım kardeşlerim. Örneğin Samsun'da doğup Ankara'ya yerleşmiş olan bir kimse herhangi bir sebeple doğduğu yer olan Samsun'a gittiği zaman burada 15 günden az kalmaya niyet ederse misafir sayılır ve 4 rekatli farz namazları 2 rekat olarak kılar. Eğer 15 gün veya daha fazla kalmaya niyet ederse burada kaldığı süre içerisinde namazlarını tam olarak kılması gerekir. Çünkü bir yerde 15 günden en az 15 gün kalmayı niyet eden kimse misafir değil, mukim addedilmiştir. Vatan asli olarak yerleştiği yerde durum böyle değildir. Örneğin yine aynı örnek üzerinden gidelim. Samsun'dan Ankara'ya dönen bir kimse yerleştiği yer olan Ankara'ya girmekle misafirlikten çıkmış olur ve namazlarını tam kılması gerekir. Burada mukim olmak için 15 gün kalmaya niyet etmek şart değildir. Hatta sefer mesafesinde yani 90 kilometre bir yolculuğa çıkıp da herhangi bir iş için dönüp evine uğrayan kimse yine misafir olmaktan çıkar. O esnada evinde namaz kılacak olursa namazını tam olarak kılmalıdır. Bir kimse vatanı aslisi olan yerleştiği yerden 90 kilometre veya daha uzakta bir yere gidip orada en az 15 gün kalsa burası onun için vatanı ikamettir ve burada kaldığı müddetçe namazlarını tam kılar. Örneğin Ankara'da oturan bir kimse 15 gün kalmak üzere gittiği İstanbul'da namazlarını tam olarak kılar. Çünkü burası kendisi için bir vatanı ikamet olmuştur. Daha sonra İstanbul'dan Edirne'ye gidip orada 15 gün kaldıktan sonra Ankara'ya dönerken tekrar İstanbul'a uğrasa burada 15 günden az kaldığı sürece misafir sayılır ve 4 rekatli farz namazları 2 rekat kılmalıdır. Çünkü daha önce vatan ikamet olarak 15 gün kaldığı İstanbul, oradan ayrılmakla vatan ikamet olmaktan çıkmıştır. Oraya tekrar gelen kimse yeniden 15 gün kalmaya niyet etmedikçe misafirdir ve 4 rekatli farz namazları 2 rekat kılmalıdır. <clears throat> İstanbul'da bir iş için 15 gün kalıp oradan örneğin Bursa'ya giderken 90 kilometre yol almadan İstanbul'a dönse o esnada kılacağı namazı 2 rekat kılar. Bir yerde 15 gün veya daha fazla kalmaya niyet eden göçebeler kondukları yerde kaldıkları müddet mukimdirler, yani misafir değildirler. Bu gibi kimseler 90 kilometrelik bir mesafe yolculuğa niyet etmedikçe bir otlaktan başka bir otlağa, bir sudan başka bir su yanına göçmekle misafir olmazlar.
Ancak yazın konakladığı bir yerden kış mevsiminde barınacağı başka bir yere göçmeyi niyet eder ve aradaki mesafe 90 kilometre veya daha fazla olursa yol boyunca misafir sayılırlar. İki yerde birden ikamet mümkün değildir. Örneğin bir kimse gündüz bir yerde çalışıp geceleri başka bir yerde kalsa onun ikamet yeri geceleyin kaldığı yerdir. Gündüzleri çalıştığı yere gitmekle misafir olmamaktadır. Evet, hac mevsiminde değerli kardeşlerim, Zilhicce'den önce Mekke-i Mükerreme'ye gelen kimse Arafat'a çıkış gününe 15 gün veya daha fazla bir süre kalmış ise mukim olur. Bu kimse Arafat'a çıkmakla ikameti bozulmaz bu kimsenin. Mekke-i Mükerreme'de Arafat ve Mina'da namazları tam olarak kılmalıdır. Zilhicce'nin başında Mekke-i Mükerreme'ye bir kimse gelmiş olsa Arafat'a çıkacağı terviye günü 15 günden az bir süre kaldığı için terviye gününe 15 günden az bir süre kaldığı için bu kimse misafir sayılır. Çünkü bu kimse Mekke-i Mükerreme'de 15 gün kalmamaktadır. Misafirliğin kalkması için Mekke-i Mükerreme'de 15 gün kalınması gerekmektedir. Bir iş için gittiği yerde önceden kaç gün kalacağına karar vermeyen kimse, bugün yarın derken orada 15 günden fazla hatta aylarca kalmış olsa bile yine de misafir sayılır. Bir gemi kaptan için yerleşilen bir yer sayılmadığından kaptan bununla yolculuk yaptığı müddetçe misafir sayılır kardeşlerim. Kendi başına karar vermeye yetkili olmayıp başkasına bağlı olan kimse gittiği yerde ikamete niyet edemez. Örneğin bir yerde ne kadar kalacağına komutan karar verdiği için emrindeki asker ona göre hareket eder. Kendi başına mukim veya misafir olmaya niyet edemez. İşveren ile işçi, öğretmen ile öğrencilerin durumu da buna benzer. Düşman ülkesine giren asker ile yurt içinde devlete isyan edenleri kuşatan asker bulundukları yerde 15 günden fazla kalmaya karar verseler bile seferi hükümlerine tabidirler. Yolcularla ilgili şu hükümleri de hatırlatmak istiyoruz. Yolculukta bazı zorluklar olması sebebiyle dinimiz yolcu olanlara bir takım kolaylıklar sağlamıştır. Yolcu olan kimse 4 rekatlı farz namazları 2 rekat kılmalıdır. Bunları 4 rekat kılması mekruh addedilmiştir. 2 rekatı 4 kıldığı takdirde eğer ikinci rekatta ettehiyyatü duası için oturmuşsa ilk 2 rekat farz yerine geçer, son kılmış olduğu 2 rekatta kişi için nafile namaz hüviyetine bürünür. İkinci rekatta oturmamışsa bu kimsenin namazı bozulur. Sabah namazının 2 rekat farzı ile akşam namazının 3 rekat farzı ve 3 rekatlı vitir namazının tam olarak kılınması gerekir yolcu da olsa.
Yolculukta vakit müsait ise sünnetler kısaltma yapılmadan kılınmalıdır. Yolculuğa çıkan kimse oturduğu şehir, kasaba veya köyün binalarını geçince misafirliği başlamış olacağından kılacağı namazları buradan itibaren kısaltarak kılmaya başlar. Yolculuktan dönüldüğü zaman da oturulan yerin binalarından içeri girilince misafirlik bitmiş olur. Bir misafir namaz kılarken ikamete niyet ederse kılmakta olduğu namazı 4 rekat olarak tamamlamalıdır. Misafir olan bir kimse vaktin evvelinde 4 rekatlı bir namazı 2 rekat kıldıktan sonra o vaktin içinde ikamete niyet etse namazında bir değişiklik olmaz. Fakat ikamete niyet ettiği zaman henüz namazı kılmamışsa vaktin sonunda namazı 4 rekat olarak kılması gerekir. Misafir olan bir kimse misafir olmayan bir kimseye uyarsa namazı onunla beraber 4 rekat olarak kılmalıdır. Misafir olan bir kişi misafir olmayanlara imamlık ederse imam ikinci rekatin sonunda selam verir. Misafir olmayan cemaat kıraatsiz olarak yani ayakta bir şey okumadan kendi başlarına 4 rekatı tamamlamalıdırlar. Böyle bir durumda misafir olan imamın namazdan önce cemaate ben misafirim, siz namazınızı tamamlayın şeklinde uyarıda bulunmalıdır. Bu müstahap bir davranış olarak kabul edilmiştir. Yine bir kimse misafir olduğu müddet içinde kılmadığı namazları yolculuk tamamlanıp evine döndükten sonra 2 rekat olarak kaza etmelidir. Mukim iken yani yolculukta olmadığı bir zamanda kılmadığı namazı misafir iken kaza edecek olsa bu defa namazları 4 rekat olarak kaza etmelidir. Misafir Ramazan ayında dilerse orucunu tutar, dilerse sonraya bırakıp memleketine dönünce orucunu kaza eder. Ancak oruç tutmasında bir zorluk yoksa misafirin Ramazan ayında orucunu tutması daha hayırlıdır. Misafir ayağındaki meslere 72 saat meshedebilir. Cuma ve bayram namazlarını kılması misafirin gerekmez. Fakat kılarsa cuma ve bayram namazlarını eda etmiş olur. Cuma namazını kılmadığı zaman o günün öğle namazını kılması gerekir. Misafire kurban kesmek de vacip olmaz. Misafir olan kimse kurban keserse bu kesmiş olduğu kurban sahihtir ve o kurbanın sevabına kişi nail olmaktadır. Rabbimiz eksiğimizle, kusurumuzla yerine getirmeye çalıştığımız ibadetlerimizi dergâh hizmetinde en güzel kabullerle kabul ve makbul eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suratil Fatiha.